Herkese merhabalar. Bugün ebeveynlerden en çok gelen e, soruya bir cevap vermeye çalışacağım. E, Selektif mutizm yaşayan çocuğu olan ebeveynlerin en çok kafalarını karıştıran, en fazla cevap aradıkları aslında sorulardan bir tanesi. Selektif mutizm yaşayan bir kızım var ya da oğlum var. Gerçekten yardım almamız gerekiyor mu? Yardım aldığımızda neler değişebilir, ne olacak, bu yardım süreci nasıldır? Şeklinde e, oldukça e, kafalarının karışık olduğunu ben hissediyorum. Yardım süreci gerekiyor, genellikle gerekiyor. Çünkü aradan işte uzunca bir zaman geçtikten sonra ilk okul deneyiminden söz ediyorum. Aylar geçiyor ve hala çocuk hiçbir arkadaşıyla, öğretmeniyle konuşmuyorsa ya da son derece temel düzeyde bir iki kelimelik konuşma gerçekleştiriyorsa evet, bir yardım süreci mutlaka gerekli diye düşünüyorum. Yardım sürecinde de benim benimsediğim ya da benim çok yararlı olduğunu gördüğüm aslında bütüncül gelişimsel yaklaşım dediğimiz yaklaşım çok işe yarıyor. Yani ne demek istiyorum? Çocuğun yaş dönemini mutlaka göz önünde bulunduran, gelişim özelliklerini dikkate alan ve bu yönde çalışmaları sürece dahil eden, elbette anne baba davranışlarını, etkileşimlerini de işin içine katmak gerekiyor. Çünkü bazen çok iyi niyetle yapılan davranışlar çocuğun gelişimsel olarak önünü kesiyor. Büyümesine çok fırsat tanımadığı için bunların da yine sürece dahil edildiği bir yardım süreci oldukça yararlı olduğunu ben gözlemliyorum. Teşekkürler, görüşmek üzere.